yirmi numaralı hisse sahibini buraya alabilir miyiz?
Yıllardır güzel bir organizasyon var. Bu sene de gayet güzel. Her şey hızlı ilerliyor. Ee, çok memnunuz. Her sene buraya geliyoruz zaten.
Vallahi buranın organizasyonu çok güzel, memnunuz. Ve birkaç senedir de burada devamlı kurban kestiriyoruz.
Ahmet Emre Yıldırım burada mı? Mahmut Ayak burada mı?
Buradaki küçük baş kesimler memnunuz. Aynı zamanda büyük baş da kesiyoruz. Yarın yine saat altıda nasipse Çamlıca şubenizde olacağız.
Ben daha önce hep Üsküdar Hüdayi'deydim. Hüdayi'de küçük baş kesiyorduk. İlk defa bu sene büyük baş kesiyoruz burada. Ee, zaten Hüdayi'deki organizasyona ben bayılıyordum. Burada daha büyük bir organizasyon gördük. Allah razı olsun vesile olanlardan.
Allah kabul etsin. Buyurun. Bu, bu kurban sizin, tekbir getirelim.
E, bu benim üçüncü senem. E, arkadaşımın iki, ilk senesi. E, çok memnun kaldığım için onu da e, ona da önerdim.
Mesela ben şu an kurban kesiyorum ama çevremde dağıtacağım kim var? Yani e, bilmiyorum. O yüzden kurbanın belli bir bölümünü e, siz tarafından dağıtılması, ihtiyaç sahiplerine ulaştırılması e, çok faydalı.
Yani kendi başımıza kesip yapmak istediğimizi Hüdayi Vakfı bizim adımıza yapıyor zaten. Bu da ayrı bir güzellik yani.